Evet, bugün sizlerle Mahmut arkadaşımızın aldığı araç stabilizerini göstereceğim. Daha doğrusu takıp deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir performans sergiliyor. Şimdi birazdan onun kurulumunu da çekerim, sizlere gösteririm. Çok enteresan bir ürün almış. Vakumluyorsun. Stabilizer bir yay aparatı var. O yay aparatıyla beraber mükemmel derecede görüntüyü stabil halde tuttuğunu söylüyor. Tabii ben motorla önden gideceğim. O arabasıyla arkadan gelecek. Bir bakacağız. Dedim ki senin Osmo Pocket'ı bağlayalım. Hayır diyor, seninkini bağlayalım diyor bana.
<laughs>
Riski bana atacak ya.
Tabii ki seninkini var.
Hem Çin'den alıyor hem de getiriyor, bir de bana diyor ki sen şey yap.
Niye Çin'den aldım oğlum?
Nereden aldın? O nereden geldi?
Almanya'dan aldım.
Tamam, o Çin'den getirtirdin oraya.
Terbiyesiz. <laughs>
Ya yok ya.
Hayır.
Bizim Osmo Pocket güme gidecek gibi.
<laughs> Ekipmanı da kurmamış.
Kur bakalım nasıl bir şey.
Ha. Git arkada yap. Al.
Neyi arkadan yapacağım ya?
Şunu tak. Osmo Pocket'e takacaksın.
Allah'ım ya.
Sonra da bununla kemerle bağla. <laughs>
Aldığı aparat bu.
Evet.
Bakalım. Osmo Pocket'ıma acıyorum ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim Osmo Pocket'a yürüdü ya. Ha? Tut sen şunu bağla, ben burada arkasına montajlıyoruz. Ne kadar güvenli olacak bakacağız. Sen güveniyor musun? He?
Bana niye soruyorsun? <laughs> Bana niye soruyorsun? Daha ne olsun ya?
Kanka bunu bayağı bir kablolaman lazım.
Bağlayacağız işte.
Burada emniyet için bir aparatımız var. İpimizi bağladık.
Buradan içeri mi getiriyor? Yetecek mi lan tek ip?
Yeter ya.
Al bak.
Hı. Evet. Şimdi almış olduğumuz Sniper Pocket aletlerini deniyoruz. Bir tanesini araç içerisine taktım ben. Beni takip ediyor. Bir diğeri de Kadir arkadaşımı takip ediyor arka tarafta. Kaynarca yoluna çıkacağız. Kanka yavaş gideceğim. Arkası boşken böyle hafif sağa gel, sola gel. Kameradan hafif uzaklaş ama çok dibime girme. Kaybetmesin seni.
Şimdi arkadaşlar Mahmut'un aldığı ekipmanları deniyoruz. Bir de dur. Bunu hangi ipi ya? Ha, benim ipi.
Düşecek diye korkup bağladığım ipi. Sinyalin de açık geldim buraya kadar.
Hızımızı alamadık. Arabanın önünden de deneyeceğiz.
Ama bu sefer benim kamerayla değil, Mahmut'un kamerayı deneyeceğiz. Şimdi aracın içerisine geçtik. Kamerayı da bu şekilde bağladık. Bak böyle görünüyoruz.
Güneşi karşımıza alınca.
Aynen.
Merhaba dostum.
Böyle görüntü görünüyor. Video boyunca o kadar konuştum arabayla motorla giderken. Peki neyi unutmuşum? Bunu Mahmut'a taktım. Bunu kendime taktım.
Hayır, bu seninki burada. O benim mikrofonum. O benim mikrofonum.
Ha? Benim mikrofonum. Ver benim mikrofonumu. Al mikrofonumu. Bir de öyle bir şeyimiz var ya bizim problemimiz. Benim mikrofonum, benim mikrofonum. Konuşmalardan koyarım ama ne gördüm? Ben burada hani oynamasını gösterdim. Zıplamasını gösterdim. Her türlü hamleleri yaptığımızı gösterdim. Ama
Acemi, macemi.
neyse, yapacak bir şey yok. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.